Hayallerim vardı çünkü ben çok iyi bir sayısal öğrencisiydim. Başörtü sorunu en çok onlara yaradı. 28 Şubat yeni yeni başlarken ilk önce öğrencilere ulaşmamıştı. Biz İmam Hatip'te okuyorduk. İmam Hatip'in son sınıfındaydım başladığında, orta sonda. Daha sonra liseye geçerken ilk engeli orada yaşadım. Çünkü Fen Lisesi sınavına girdiğimde başımı açmamı gerektiğini söylediler. Lise 1'e geçtiğim süreçte tercihlerimizi biz istediğimiz gibi yapamadık. Çünkü bize sadece İmam Hatip Lisesi hakkını tanıdılar. Anadolu İmam Hatip. Oraya giderseniz başınızı örtebiliyordunuz. Ve biz de Anadolu İmam Hatip'i seçmek zorunda kaldık. Zaten başörtüsü yasağı geldikten sonra bir müddet sonra bizim devamsızlıklarımız çok yükseliyor. Bu arada okula gitmediğimiz için. Tabii okul, okuldan atılmaya ilerliyorsunuz. Ama sonra tekrardan içeriye girmeye başladık. Bir müddet girdikten sonra tekrar yasak geldi ve bu kesin yasaktı. Artık içeriye kimse giremiyordu. Ee, direndim, babam okulu mahkemeye verdi ama mahkemeyi kaybettik. Çünkü başımızı açmıyorduk. Eve e, kınama, uzaklaştırma şeklinde belgeler geliyordu bu arada. Hayallerim vardı çünkü ben çok iyi bir sayısal öğrencisiydim biliyorsunuz Türkiye şartlarında öyle çok sayısal matematik seven öğrenci bulunmaz ki ben tam puanla yapıyordum bu derslerimi okuldan atılmamıza rağmen ben başörtümle sınava girme hakkını okuldan atıldıktan sonra kaç 2002 yılında atıldım 2012 2013 gibi ancak sınava girme hakkı elde ettik ve benim çocuklarım olduğu için tabii ki istediğim şeyleri yapamadım ya çocuklarımdan vazgeçtim çok güzel ders çalışacaktım. Ya da çocuklarımı önceleyerek hani kenardan köşeden ilbimi ilerletecektim. Ben de çocuklarımı öncelemek zorunda kaldım tabii ki. Ben ülkeme faydalı olabilecek bir insandım. Çünkü bunun için çok çabaladım ve bu kendimde bu yeterliyi görüyordum. Ailem de buna katkı sağlıyordu zaten. Benim için en çok yıkıcı olan şeyler bunlardı. Yani benim ülkem çok daha güzel yerlerde, çok daha aydınlık ve müreffeh olabilirdi. Fethullah Gülen şöyle bir açıklama yaptı. Başörtüsü teferruattır ama başörtü sorunu en çok onlara yaradı. Evet çünkü e, güzel eğitim alamayan ya da azıcık dini eğitim bile olsun, alsın diyen insanlar çocuklarını onların okullarına göndermek zorunda kaldılar. Bu süreçten en çok onlar karlı çıktı.